Herkese merhaba, iyi akşamlar. Çözen Kazanır'a hoş geldiniz. Ben Alper Altun. Bugün de T G R T Haber, T G R T U, telefon, tablet ve bilgisayar ekranlarında yine birlikteyiz. Canlı yayın dolayısıyla bizden önceki birkaç dakika gecikmeli de olsa tekrar karşınızdayız. Haftanın son Çözen Kazanır'ında ve sevgili seyirciler yine birbirinden güzel farklı kategorilerden on beş soru soracağız. Sizlere yönlendireceğiz. İzlemek son derece keyifli. Sizlerden gelen geri dönüşlerden, sosyal medyaya gelen yorumlardan bunu biliyoruz ama emin olun ki yarışmayanlar şu ana kadar için söylüyorum. Yarışmacılarımız çok daha fazla keyif alıyorlar. Bu programda yarışmak son derece kolay. Q R kodu okuttuğunuzda telefon ya da tablette hemen siz de yarışmacı olabiliyorsunuz. Daha da kolay bir yol var. Q R kodu okutamayanlar veya zor gelenler için T G R T Haber uygulamamızı telefonuna indirmiş olanlar da çok kolay ve hızlı bir şekilde uygulama üzerinden de Q R kodu okutmadan yarışabiliyorlar. Telefon, tabletin dışında bilgisayardan yarışmak isteyenler için de bir yol var. T G R T Haber nokta com'a girmeleri yeterli. Ve yine ödüllerimizden bahsedelim. Bugün de hafta içi her akşam olduğu gibi bugün de günün birincisine Sleepy nokta com nokta tr'den beş bin liralık hediye çeki, ikinciye iki bin lira nakit para, üçüncüye bin lira nakit para ödülümüz olacak. Bakalım kimler kazanacak? Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, programımızda tabii ki sosyal medya hesaplarını takip etmek son derece önemli. Instagram'dan bizi takip ettiğinizde Çözen Kazanır'ı, X'ten, Facebook'tan yani sosyal medya sayfalarından takip ettiğinizde çok özel, çok güzel bir hediye ile karşılaşıyorsunuz. on üçüncü soruyu adeta size bizi takip ettiğiniz için hediye etmiş oluyoruz. Bilgi soruları içerisinde en yüksek puana sahip olan elli beş puanlık on üçüncü soruyu, sosyal medya sorumuzu günün Joker sorusu başlığıyla her gün bu programdan birkaç saat önce akşama doğru sosyal medya hesaplarımızda paylaşıyoruz. Bir Reels olarak ben de çekiyorum ve hesaplardan paylaşılmış oluyor. Hem izliyor, hem dinliyor, hem de soruyu önceden görmüş oluyorsunuz. Tabii T G R T Haber uygulamasını indirmişseniz o paylaşımı kaçırmadan bildirim olarak telefonlarınıza da alıyorsunuz. Şimdi videomuzu izleyelim, ardından da artık yavaş yavaş sorulara geçelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. T G R T Haber ve T G R T E U'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan Q R kodu okutabilir ya da T G R T haber nokta com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız on beş adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı ve doğru cevabı veren günün birincisine snippy nokta com nokta tr'den beş bin liralık alışveriş kodu, ikinciye iki bin lira, üçüncüye ise bin lira nakit para ödülü.
Her sorunun otuz saniye süresi var. otuz dakikalık programın süresi de hızla akıp gidiyor. İzleyebilir ve programdan son derece büyük bir keyif alabilirsiniz. yüz elli sekiz bölümdür olduğu gibi ama yarışırsanız bu keyif katlanıyor ve bu programda yeni bilgiler ediniyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. Kimya kategorisinden on puanlık birinci soruyla Çözen Kazanır'ın artık sorularına geçelim. Elementlerin atom numaralarına ve kimyasal özelliklerine göre sıralandığı sistemin adı nedir? A. Gruplama cetveli, B. Periyodik cetvel, C. Atomik sistem, D. Periyodik bakım. Ortaokulda fen dersinde, lisede kimyada sık sık karşı karşıya kaldığımız bir cetvelden bahsediyoruz. Cetvel diyerek de zaten ikiye indirmiş olduk şıkları. Tabii ki periyodik cetvelden bahsediyoruz. B şıkkı yüzde seksen doğru cevap oranıyla güzel bir başlangıç yaptık yüz elli sekizinci bölüme. İkinci soruya geçiyoruz. Genel bilgi kategorisinden bir soru olacak. on beş puan değerindeki sorumuz ekranlarınıza yansıyor. Çözülemeyen ilmiksiz düğüme ne ad verilir? A şıkkı kör düğüm, B şıkkı kör bağ, C şıkkı sağ düğüm ve D şıkkı kara düğüm. yüzde seksenle başladık. doksanlara çıkacağımıza eminim diyebilirim. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır dedik. İkinci soruyu da geride bıraktık. Doğru cevap tabii ki kör düğüm A şıkkı ve doksan üç geldi. Doğru cevap oranı. Çok güzel gidiyoruz. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bu kez de bitkiler kategorisinden on beş puanlık sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz. Aşağıdakilerden hangisi papatyaya verilen diğer addır? A. Ayçiçeği, B. Kaymak çiçeği, C. Süt çiçeği, D. Yoğurt çiçeği. Papatyanın başka bir isminin olduğunu bilmiyordum ve bitkiler kategorisinden yeni bir bilgi daha ediniyorum sizlerle birlikte. Bakalım oranlar biraz düşer mi acaba? Son saniyeler. Mutlaka bir şıkkı işaretleyin. Bilmeseniz de doğru cevabı. Zaman doldu. Üçüncü sorunun cevabı da ekranlarda. Yoğurt çiçeğiymiş. Yüzde on beşte kaldık. İnanılmaz düşük bir oran. Yanlış cevap oranı yüzde seksen beş sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Uzun zamandır görmediğimiz bir düşük doğru cevap oranı. Dördüncü soruya geçelim şimdi de. Hemen ekranlarınıza hiç vakit kaybetmeden getirelim. Bir yerin güneşe olan konumuna ne denir? A. Eksen, B. Bakı, C. Seki, D. Ekliptik.
Bitkilerden bir anda böyle uzay kategorisine çıktık. Hem kategorilerimizle hem sorularımızla Çözen Kazanır'da sizleri şaşırtmaya devam ediyoruz. Zaman doldu. Dördüncü sorunun cevabı da ekranlarınıza geliyor. Bakı doğru cevap. B şıkkı yine yüzde ellinin altı ama biraz daha toparladık. yüzde kırk yedi geldi doğru cevap oranı. Beşinci soruya geçiyoruz şimdi de Çözen Kazanır'da. Bu kez de genel kültürümüzü artıracağız. yirmi beş puanlık sorumuz ekranlarınızda. Porselenin ham maddesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Manyetit, B. Pirit, C. Kaolin, D. Ametist. İlk beş soruda iki adet yüzde ellinin altı doğru cevap oranı çıkan sorumuz var. Bugün biraz zorluyor sanırım sorular sizleri. Ve beşinci sorunun cevabı da ekranlarınıza yansıyor. Doğru cevap kaolin olacaktı sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. yüzde altmış üç doğru cevap oranı. Altıncı soruya geçiyoruz şimdi de. Bu kez de kategorimiz zanaat. otuz puanlık sorumuz ekranlarda. Ters, düz ve ilmek atmak hangi el işine ait terimlerdir? A. Örgü, B. Takı, C. Çömlek ve D. Boyama. beş soruyu geride bıraktık. on sorumuz daha var. Kazanılacak çok fazla puan olduğu için Q R kodlu ekranlarda durmaya devam ettiği için hala bizlerle yarışabilirsiniz. Geç kalmış değilsiniz. Bundan sonra kazanacağınız puanlarla ödülleri elde etme, ilk üçe girme şansınız var. Asıl yüksek puanlı sorular sizleri birazdan bekliyor. Ve altıncı sorunun cevabına bakıyoruz şimdi de. Örgü olacaktı. A şıkkı yüzde doksan yedi ile sanırım bugünün en yüksek doğru cevap oranı gelmiş oldu. Ve bu kez de yedinci soruya geçiyoruz. Ulaşım kategorisinden otuz puanlık sorumuzu ekranlarınıza yansıtıyoruz. Zeppelin hangi türde bir ulaşım aracıdır? A. Hava, B. Kara, C. Deniz, D. Denizaltı. on üçüncü soruya da çok az bir zaman kaldı. Sosyal medya sorumuza Instagram'dan, X'ten, Facebook'tan bizi takip edenler Çözen Kazanır'ı zaten ne soracağımızı biliyorlar. Ama takip edip de zaman zaman o soruya bakmayı unutanlar için T G R T Haber uygulaması Hızır gibi yetişiyor. Bildirim olarak telefonlarınıza o soruyu iletiyor. Ve yedinci soruyu görüyoruz doğru cevabını. Hava olacaktı. A şıkkı yüzde seksen bir geldi bu kez de doğru cevap oranı. Hiç vakit kaybetmeden sekizinci soruya geçiyoruz bu kez de Çözen Kazanır da hayvanlar aleminden otuz beş puanlık sorumuz ekranlarda. Aşağıdakilerden hangisinin kaşalot adında bir türü bulunmaktadır? A. Köpek balığı, B. Yengeç, C. Penguen, D. Balina.
Kaşalot adında bir türü varmış. Acaba hangi şıktan bahsediyoruz? Son on saniye. Son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır dedik. sekizinci soruyu da geride bıraktık. Cevabına bakalım dokuza geçmeden önce. Balina D şıkkı yüzde kırk altı geldi doğru cevap oranı. yüzde elli dörtte yanlış cevap oranı. Yarısından fazlası yarışmacılarımızın yeni bir bilgi daha edindiler. dokuzuncu soruya geçiyoruz. Hukuk diyoruz. otuz beş puanlık sorumuzu ekranlarınıza getiriyoruz. Hukukta şikayetçi olan kişiye ne denir? A. Müşahit, B. Müşteki, C. Sanık, D. Tanık. Bakalım oranlar çok düşer mi? Yoksa yetmişler gelebilir mi? Daha mı yüksek gelir? Doğru cevap ne? Kafalarda pek çok soru var. Süre bitti. dokuzuncu sorunun cevabına bakıyoruz şimdi. Tabii ki müşteki, B şıkkı sekseni gördük hatta. Bence çok kolay olmayan bir soruyla yüksek bir oranla geride bıraktık dokuzuncu soruyu da. Bu kez de onuncu soruya geçiyoruz. Edebiyat kategorisinden kırk puanlık soruyla çözen kazanıra devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da yazılmış ilk Türkçe tıp eserlerinden biridir? A. El Kanun Fit Tıp, B. Edviye-i Müfrede, C. Kitab-ı Tasrif ve D. Lehçe-i Osmani. Bana da öyle geliyor. Arkadaşlarım da öyle yorum yapıyorlar. Günün en zor sorusu olabilir diyorlar. Bence de öyle. Ama yüzde on beşinde altına düşmeyiz artık diye ümit ediyorum. En düşük oranı gördük zaten bugün. Evet, Edviye-i Müfrede yüzde yirmi beş geldi. İlk defa herhalde böyle bir orana sevindik. yüzde yetmiş beş de yanlış cevap oranı geldi sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. on birinci soruya geçmeden önce kısa bir hatırlatmam var. beş sorumuz kaldı. altı yüz kırk puan değerinde. Şu anda da yarışmacı olup rahatlıkla kazanacağınız puanlarla ilk üçe girebilirsiniz. Asıl yüksek puanlı sorular şimdi başlıyor. O yüzden bence daha fazla vakit kaybetmeden siz de yarışmacı olun. on üçüncü soruya da az kaldı. Mutlaka ve mutlaka o soruya da sırası gelmeden sosyal medya hesaplarımızdan hemen bakın diyoruz. Tarih kategorisinden kırk puanlık sorumuzu şimdi de ekranlarınıza getiriyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Romalı bir filozoftur? A. Confucius, B. Marcus Aurelius, C. Immanuel Kant, D. İbn Sina.
Hangisi Romalı bir filozoftur? İbn Sina olmadığı çok açık. Herhalde yüzde bir bile oraya kaymaz o şıkka. Pek ipucu gibi olmayacak. Hatta bir şık daha var Asya'dan. Onu da söylemeyeyim artık. Yani yüzde ellinin üzerinde geleceği kesin gibi doğru cevap oranının. Bakalım altmışları yetmişleri görebilecek miyiz? Cevap Marcus Aurelius. Evet, yüzde altmış üç geldi doğru cevap oranı. yüzde otuz yedi de yanlış cevap oranı. Ve şimdi de on birden on ikiye geçeceğiz. on ikinci sorumuzun kategorisine bakıyorum şöyle hızlıca. Genel bilgi demiş arkadaşlarım. kırk beş puana çıkıyor sorumuzun değeri ve çözen kazanır on ikinci soruyla devam ediyor. Mıhlamacılık işi hangi sektörün bir parçasıdır? A. Tatlıcılık, B. Çiçekçilik, C. Kuyumculuk, D. Mobilyacılık. Her gün en az bir kere hatırlatıyorum. Mutlaka bir şıkkı işaretleyin, boş geçmeyin. Cevabı bilmeseniz de, kararsız da kalsanız. Bu arada ne kadar erken cevabı işaretlerseniz o kadar çok puan kazanma durumunuz var. Süre ilerledikçe puan da eriyor. on ikinci sorunun cevabı ekranlarınıza geliyor. Kuyumculuk C şıkkı yüzde otuz üç çıktı doğru cevap oranı. Bugün herhalde dördüncü, beşinci yüzde ellinin altında oranı gördük. on üçüncü soruya geçelim artık. Yüksek bir oran görelim. Çünkü sosyal medya sorumuz Günün Joker sorusu başlığıyla Instagram, X ve Facebook'ta Çözen Kazanır'ın sosyal medya sayfalarında paylaştığımız için çok rahatlıkla oran da yükseliyor. Bilenlerin sayısı da artıyor. Daha önce bu soruyu gördükleri için, bizi takip ettikleri için coğrafya kategorisinden elli beş puanlık on üçüncü soruda ekranlarınıza yansıyor. Moai heykellerinin bulunduğu ada aşağıdakilerden hangisidir? A. Tavşan Adası, B. Yılan Adası, C. Paskalya Adası, D. Ayı Adası. Bu ada Şili'de, onu söyleyeyim size. Son beş saniye. Ve on üçüncü sorunun cevabına bakıyoruz şimdi de. Evet, Paskalya Adası yüzde seksen dokuz geldi doğru cevap oranı. on dört ve on beşinci yani final sorularına geldi sıra Çözen Kazanır'da. Bugün de farklı ürünlerle karşınızdayız. Haftanın son Çözen Kazanır'ında yüz elli sekizinci bölümümüzde on dördüncü soruda kabak çekirdeği tartacağız. Kaç gram olduğunu tam olarak bilenler de tam iki yüz elli puan kazanacak. Gördünüz, on üçüncü soru elli beş puan değerindeydi. Bir anda iki yüz ellilere çıktık. Asıl ödülü kazanmak için en azından bu sorulardan bir tanesini bilmekte fayda var. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen tartımızı çalıştırıyoruz. Kasemizi koyduktan sonra darasını alıyoruz ve kartımızla kapatıp kabak çekirdeklerini kaseye doldurmaya başlıyoruz.
Evet, soru da hazır. Ekranlarınıza yansıyor. Kabak çekirdeği çok ağır bir ürün değil, onu söyleyelim, hatırlatalım. Kasede kaç gram kabak çekirdeği vardır diyorum. Bugün açılışı ben yapasım geldi. otuz iki diyorum. yirmi sekiz, Orkun yirmi sekiz diyor. altmış, altmış beş İhsan'dan geldi. İhsan kırk dedi. Pardon, karıştı. Anıl Yılmaz kırk dedi. İhsan altmış beş dedi. İhsan benim kafamı allak bullak etti. altmış beş çıkarsa çok şaşıracağım. Bakalım kaç gram varmış? otuz sekiz, kırk. Evet, kırk çıktı. Kartı alırken büyük ihtimalle yukarı değdirdim. Şu an kırkta sabitlendi. Zaman zaman oluyor. Havalandırma çok hassas bir tartı olduğu için. Evet, kırk diyenler iki yüz elli puanı kazandılar sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Ve şimdi de ne yapacağız? Badem sayacağız hep birlikte. Şimdi bademlerden bir miktar kaseye koyacağız ve kaç adet olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Bademlerimiz duruyor. Evet, yeterli. Ve sorumuz ekranlarınıza geliyor. Kasede kaç adet badem vardır? yirmi iki diyor İhsan, açılışı yaptı. Ben yirmi beş diyorum. O, o Mehmet Dindar kameraman arkadaşım otuz beş dedi, artırdı. Anıl da otuz beş diyecekmiş ama otuz yediye çıkarmış. Evet, Orkun. otuz altıda Orkun'dan geldi. Az önce Anıl kırk demiş, bilmiş. O yüzden bir kez daha bilmesin mümkünse. Bakalım, <laughs> zaman doldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Bugün de Mersin'e selam söylüyoruz. otuz üç diyenler de tebrik ediyoruz. iki yüz elli puan kazandılar. Hem buna hem de bir önceki soruya kaç kişi doğru cevap verdi? İlk üçe kimler girdi? Ödülleri kimler kazandı? Birazdan canlı yayında açıklayacağım. Az sonra buradayız. Çözen Kazanır'da yüz elli sekizinci bölümün kazananları, ilk üçe giren yarışmacılarımız ekranlarınıza gelecek sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Arkadaşlarım şimdi o grafiği hazırlıyorlar. Bugün birinci olan yarışmacımız Sleepy nokta com nokta tr'den beş bin liralık hediye çekini kazanacağız.
Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, evet hazır olduğunu söylüyor arkadaşlarım. İşte ilk üç alkışlarınızla ekranlarınıza yansıyor. Mahmut Bey birinci oluyor altı yüz doksan bir virgül doksan dört puanla. Dediğim gibi Sleepy nokta com nokta tr'den beş bin liralık hediye çekini kazanıyor. İkinci olan yarışmacımızsa Cihan e, Koyu Bekmez e, iki bin lira nakit para ödülünü kazanıyor. Erdikaya da üçüncü oluyor ve bin lira nakit para ödülünü kazanıyor. Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Haftanın son çözen kazanırında birlikteydik. İki günlük aradan sonra ben Alper Altun. Pazartesi günü de hafta içi her akşam olduğu gibi saatler tam yirmi biri gösterdiğinde aynı ekranlarda buluşalım diyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu, güzel bir cuma akşamı diliyorum. Hoşça kalın.